Maktulenin ailesi ve avukatları bu şahsın ölmemiş olabileceği, bu tutanakların şaibeli olduğu iddiaları üzerine tekrar böyle bir şey 9 sene sonra gündeme geldi. Şahsın ölümünün üzerinden 30 sene, 40 sene hatta 50 sene geçse bile buradaki kemik örneklerinden kimlik tespiti yapmak mümkün. Zaten bir DNA karşılaştırması yapılmıştı ve ölen şahsın Cem Garipoğlu olduğuna ilişkin tutanaklar zaten savcılık dosyalarında mevcut idi. Şahsın kimliğini tekrar teyit etmesinde hem hukuki olarak hem ceza yargılaması bakımından hem de kamuoyunun rahatlatılması bakımından fayda olduğunu düşünüyorum.
Münevver Karabulut cinayetinin üzerinden 14 yıl geçti ancak yankıları hala sürüyor. Sebebi ise Karabulut'un katili Cem Garipoğlu'nun ölümüyle ilgili şüpheler. Karabulut ve Garipoğlu ailelerinin de talebi Cem Garipoğlu'nun mezarının açılması ve şüphelerin artık bitmesi. Peki bu mümkün mü?
Maktulenin ailesi ve avukatları bu şahsın ölmemiş olabileceği, bu tutanakların şaibeli olduğu iddiaları üzerine tekrar böyle bir şey 9 sene sonra gündeme geldi.
Sokaktaki vatandaş soruyor bana, öldü mü öldürüldü mü?
Cem Garipoğlu öldü mü yoksa kaçtı mı? Garipoğlu'nun mezarı açılacak mı?
Şahsın ölümünün üzerinden 30 sene, 40 sene hatta 50 sene geçse bile buradaki kemik örneklerinden kimlik tespiti yapmak mümkün.
Münevver Karabulut cinayetinin üstünden 14 yıl geçti. Katili Cem Garipoğlu tutuklu olduğu cezaevinde 5 yıl sonra intihar etti. Ancak olay kapanmadı. Karabulut ailesinin iddiasına göre Cem Garipoğlu intihar etmedi, yurt dışına kaçırıldı.
Zaten bir DNA karşılaştırması yapılmıştı ve ölen şahsın Cem Garipoğlu olduğuna ilişkin tutanaklar zaten savcılık dosyalarında mevcut idi.
İddialar devam ederken Münevver Karabulut'un babası Süreyya Karabulut, Garipoğlu'nun mezarının açılmasını istedi. Ancak red cevabı geldi.
Şahsın kimliğini tekrar teyit etmesinde hem hukuki olarak hem ceza yargılaması bakımından hem de kamuoyunun rahatlatılması bakımından fayda olduğunu düşünüyorum.
Cem Garipoğlu'nun babası Nida Garipoğlu geçtiğimiz günlerde Silivri Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu, aynı talepte bulundu. Oğlunun mezarının açılmasını ve DNA eşleştirmesi yapılmasını istedi. Garipoğlu ailesi de mezarın açılması için yeniden başvurdu.
Ayıp ama ya. Hiçbir vicdan yok sizde be.
Eğer savcılık tamam derse Cem Garipoğlu'nun mezarı açılacak ve bazı incelemeler yapılacak. Ancak asıl soru şu: Cem Garipoğlu 9 yıl önce hayatını kaybetmişti. Şu anda yapılan incelemeler gerçek sonucu ortaya koyabilecek mi?